Kazakistanlılar KinES defterine bir rekorla daha girdiler. Bu sefer en büyük bauırsak hazırlandı. Kostanay ilinin köylüleri iki bin üç yüz otuz dokuz kilo altı yüz elli gramlık bauırsak pişirdiler. Bu başarı Kazakistan Rekorlar Kitabı'nın resmi temsilcisi tarafından kaydedildi. Milli yemeğin hazırlanmasına ilişkin önceki kaydın yine Kamıstı köyünün sakinlerine ait olduğunu belirtmekte fayda var. Köyün merkez meydanına yurtlar dikildi, çadırlar kuruldu, çok sayıda ocak ve çömlek yerleştirildi. Katılımcılar tek bir sistemde birlikte çalıştılar. Kimisi hamuru yoğurdu, kimisi kesti, kimisi pişirdi, sonuncuları da bauırsak sayısına dikkatli saydılar.
Так здорово все равно, что вот такие мероприятия устраивают на уровне района.
Bu tür etkinliklerin ilçe düzeyinde düzenlenmesi çok doğru bir iş. Hepimiz bir araya gelip böyle güzel etkinliklere katılmayı istedik. Bütün köyümüzle bir araya gelerek eğlendik. Ortak bir ilgi alanı bulduk. Harika. Hep birlikte doğduğumuz ilçenin onurunu savunduk.
Их <laughs> здорово. Ну и общая цель объединяет. Стремимся мы все-таки, чтобы не подвести наш район.
Köylüler tarafından kaydedilen ilk rekorun geçen yıl Kazakistan'ın bilgi ve ansiklopedik rehberine girdiğini de belirtelim. O zamanlar köylüler iki bin üç yüz kar adamı yapmışlardı.
Сегодня состоялся не только рекорд Казахстана, но и рекорд мировой.
Bugün sadece Kazakistan değil, dünya rekoru da kırıldı. Sonuçta Kazakistan'da ilk kez en büyük miktarda kar adamı yapıldı. Dolayısıyla bu sadece ülkemizin değil, dünya çapında bir başarıdır. Çünkü Harbin'in iki bin on sekiz yılında tescil edilen rekoru yenilendi. O sene iki bin on sekiz kar adamı yapılmıştı.